mavi gözlerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanın olduğunu, senin destanın Selamlarla uçan kuşun yuvasını bozacağım. Bahanandığım yerde ne korku, ne kemer. Gölcemde bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? yuva, ay, yıldız Karlı dağlara götürdüğü gün kızıldığında ısındık Dağlardan çöllere düşürdüğü gün Gölgene sığındık Ey şimdi süzgün Rüzgarlarda dağlı Barışın güvercini Savaşın dikkat <laughs> Yüksek yerlerde açan güzeli Senin altında doldu Senin dibinde ölecek tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Şiir. Yeryüzünde yer beyan, nereye dikilmek istersen, söyle, söyle de